Merhaba, ben Ferited. Of, ne kadar sağlam uyumuşum. Harika bir güne uyandık. Şuna bakın. Bugün daha yapacağımız bir sürü iş var. Oo, saat öğlen olmuş neredeyse ya. Bilgisayarımı da açık bırakmışım. <laughs> Dün gece Roblox oynamışım bayağı bir. Hemen arkadaşlar şöyle bilgisayarımızı kapatalım. Elektrik parası gelmesin. E anlatın bakalım Ferited ailesi. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Hı? Ne oluyor be? Elektrikler mi gitti?
Hayır, elektrikler gitmedi. Seni hackledim.
Ha, ne arıyorsun arkamda?
sekiz yıldır iki bin on yediden beri Minecraft videosu çekiyorsun. Kanalında neredeyse üç bin tane Minecraft videosu var.
Ee, sana ne Tarık?
Bu yüzden sana Minecraft'ı yasaklıyorum. Artık Minecraft çekemeyeceksin.
Oğlum sana buradan bir yumruğu koyarım var ya. Aa, git buradan. Hı? Vurulmuyor. Bu ne oğlum?
Bilgisayarına bir virüs yerleştirdim. Şimdi bilgisayarını deaktif edeceğim. Asla video çekemeyeceksin.
Ya Tarık'cığım bırak şu hacker triplerini. Senden olsa olsa kaldırım mühendisi olur, çöpçü olur ya. <laughs> Gözlüğü takınca, siyah ceket giyince hacker olmuyorsun. Hadi koçum çıkar beni buradan. Yoksa sonuçları senin için kötü olur he. Bak benden söylemesi.
Biraz dışarıya çıkıp hava alman gerekiyor. Senin Minecraft detoksuna ihtiyacın var.
Tarık, benim hiçbir şeyin detoksuna ihtiyacım yok. Benim aslında var ya Tarık detoksuna ihtiyacım var. Senden uzaklaşmam gerekiyor. Bu nedir ya? Çıkart bizi buradan. Soktuğun duruma bak bizi. Ne güzel video çekecektim arkadaşlara. Bak şu anda Ferited ailesine de ayıp ediyorsun. Onların video hakkını gasp ediyorsun.
Hack işlemi başlasın.
Aynen kanka, inandık aynen. Bilgisayarımı hackledin şu anda. Bak şu anda hackledim bilgisayarımı. <laughs> Dur dur ben çıkacağım buradan. Bu bir kamera şakası gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Tarık şaka yapmayı çok seviyor, böyle troller yapmayı ama benim ne kadar büyük trollcü olduğumu bilmiyor. Hemen şöyle duvarı kıralım ve çıkalım. Hı? Kırılmıyor. Nasıl kırılmaz oğlum? Ne oluyor oğlum? Tarık. Tarık neredesin? Ee, ne yaptın oğlum? Arkadaşlar her yer garip bir şeye dönüştü. Oğlum gerçekten hackliyor mu acaba bilgisayarımı? Yok oğlum, yapamaz öyle bir şey ya. Bu, bu bir, bir tür troll olmalı. Tamam Tarık, evet trolledin beni. Tamam anladık kanka, tamam çok iyi trollcüsün, anladık. Lütfen çıkar beni buradan. Aa, ne oluyor? Ekranıma bir anda Tarık geldi. Şunun tipine bakın. Çok korkunç. Oğlum beni mi trollüyorsun ya? Sen kimi trollediğinin farkında mısın? Şimdi sana göstereceğim, bekle. Minecraft'ta tekrardan giriş yapacağım arkadaşlar. Şu ekrandan bir çıkmam lazım. Şöyle basalım, hemen çıkalım. Niye çıkmıyor? Niye çalışmıyor? Oğlum çalışsana hadi, çık artık. Arkadaşlar bütün tuşlara basıyorum klavyedeki ama giremiyorum oyuna. Olamaz, yoksa gerçekten bilgisayarımı hacklemiş olabilir mi? Hayır hayır hayır, buna inanmak istemiyorum arkadaşlar. Dur fareye tıklayacağım. Ee, hadi. Hadi artık çalış. Hadi gir şu oyuna hadi. Arkadaşlar çocuk gerçekten bilgisayarımı hackledi. İnanamıyorum. Oğlum Giremiyorum bilgisayara yani, çalışmıyor hiçbir şey. Peki bilgisayarı fişten çıkartıp yeniden başlatsam? Fişten çıkardım.
Tamamdır, bakalım bir şey değişecek.
Hı? Oğlum fişten çıkarmama rağmen bilgisayar hala açık. Bu ne? Ee, şey, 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 ben, ben, ben her şey için özür dilerim Tarık. Yaptığım bütün trollerden dolayı çok pişmanım. Ne olursun bilgisayarımı eski haline geri getir. Ne olursun. Ben eskisi gibi Minecraft videosu çekmek istiyorum. Eski düzenime dönmek istiyorum. Ne olursun Tarık, sesimi duy. Hı? Bir saniye, telefonum çalıyor. Kim arıyor ya? Numaram mı yayıldı yoksa? Aa, Tarık arıyor. Tarık arıyor. Ee, e, efendim Tarık.
Feriteciğim, sen bizi çok toy zannettin. Hafife aldın ama ben bir şey yapmak istiyorsam yaparım. Demek ki eskisi gibi Minecraft oynamak ve videosunu çekmek istiyorsun he? Eğer bunu istiyorsan sana vereceğim farklı oyunlardaki görevleri sıra sıra tamamlaman lazım.
<laughs> Tamam ne olursun Tarık, ne dersen yaparım. İstediğin challenge'ı tamamlarım. Şu bilgisayarımı geri düzelt ve Minecraft videoları çekmeme izin ver.
Bilgisayarın üzerindeki hack'i kısa bir süreliğine deaktif ettim. Sıradaki oyunun Roblox.
Aha, bilgisayarım düzeldi. Bakın Roblox açık. Tabii ki eskisi gibi Minecraft oynayabilmemiz için Tarık'ın bana çeşitli oyunlarda verdiği görevleri sırayla tamamlamam gerekiyor. İlk oyunumuz Roblox. Eğer görevleri tamamlayamazsam bir daha Minecraft videosu çekemeyeceğim ve Minecraft oynayamayacağım. Bu benim için çok önemli.
Bu Roblox oyununda amacın lavdan kaçmak. Lavdan kaçarsan kazanırsın. Hadi bakalım başla. <laughs>
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi az sonra lav yükselecek. Yaklaşık on iki saniye sonra. Ee, Tarık'ın görevini tamamlamamız gerekiyor. İlk oyunumuz Roblox'muş. Hemen şöyle binanın üzerine çıkacağım arkadaşlar. Eğer görevleri tamamlayamazsam bir daha Minecraft çekemeyeceğim. Tarık bilgisayarımı hackleyecek ve bloke koyacak. Bunu istemiyorum arkadaşlar. Sizi Minecraft videosuz bırakmak istemiyorum. Evet biliyorum Minecraft'ı çok sevdiğinizi. Aa, lav yükseliyor. Olamaz. Çekilin oğlum, çekilin, ben çıkacağım oraya. Çekilin. Çekilin, ben çıkacağım dedim size.
Yani Ferited abi, ben seni çok seviyorum, hayranınım.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Bakın hayranlarımız var oyunda. Bana selam verdiler. Hemen arkadaşlar şöyle en üste çıkalım. Ee, kafanın üzerine çıkabilir miyim?
Evet Ferited abi, çıkabilirsin.
Tamamdır, teşekkür ederim. <laughs> Böyle arkadaşlar kafanın üzerine çıkınca lavdan kaçabiliyorsunuz. Diğer oyuncuların kafasının üzerine çıkmanız gerekiyor kaçmak için. Aa, düştüm. Düşmemem lazım, düşmemem lazım. Sakın beni ittirmeyin he. Bakın elimde milkshake var. İşte bu. Dayandım. Haz kazandım.
Ha, bu sanki biraz kolay gibiydi adamım. İşleri biraz zorlaştıralım. Sıradaki oyunumuz Among Us. Katil ol ve yakalanmadan iki kişinin işini bitir. Ah.
Ya Tarık, sen bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun?
Hem katiliz hem de iki kişinin işini bitirmemiz gerekiyor kimse görmeden. Neyse bu adamın işini bitirecektim de korktum arkadaşlar. Şöyle görev yapıyormuş gibi yapalım. Hop tamamdır, güzel. Hadi bakalım şimdi başkasını umarım seçerler. İşte bu. <laughs> Beni seçmediler kerizler. Şimdi bir kişi kaldı. Yakalanmadan bir kişinin işini bitirmemiz gerekiyor. Kafamda Ahmet abi şapkası var bu arada. Al bakalım dostum. Hemen kaçalım şöyle. Kaç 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 kaç. Yakalanmamalıyız arkadaşlar. Şimdi report edeceğim ama nasıl report etsem? Ortaya gitsek acaba yapabiliyoruz mu? Aa, ortada arkadaşlar birleşme yapamıyoruz. Şöyle sabotaj yapacağım. Elektrikleri kestim. Evet, elektrikleri kestim arkadaşlar. Ulan Tarık var ya, şu Minecraft dünyasına geri döneyim. Seni Ahmet abiye şikayet edeceğim oğlum, sen bittin. Evet, burada bir kişiyi öldürmememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok riskli. Aşırı riskli arkadaşlar. Bu biraz uzakta olmalı ve insanları tek yakalamam gerekiyor. Oyuncuları tek yakalamam lazım. Among Us'ın kuralı, eğer katilseniz oyuncuları tek başına yakalamanız gerekiyor. Aksi takdirde sizi yakalarlar. İşte bu.
Hı, performansın güzel ama birazcık geliştirmen lazım Feriteciğim. Bir de öyle arkamdan konuşma Ahmet abiye şikayet edeceğim diye. Bak seni fena yaparım he.
Tamam tamam, Ahmet abiye şikayet etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Aferin, böyle adam olacaksın. Benim adım Haçker Tarık. İstediğim marketi haçlerim. Eğer bilgisayarının kilidini kaldırmamı ve eskisi gibi Minecraft oynamana izin vermemi istiyorsan benim görevlerimi tamamlayacağım. Sıradaki oyunumuz Baldi.
Ya Tarık yapma ne olursun. Baldi'den korktuğumu biliyorsun ya.
Ee, bana ne korkak tavuk. Şimdi bana üç tane defter toplayacaksın. Eğer üç tane defter toplayamazsan Minecraft çekmeyi ve Minecraft oyununu unut. Hadi bakalım.
Olamaz. Arkadaşlar otobüse binip kaçacağım ben. Vallahi kaçmak istiyorum. Ama otobüse binemiyorum. Baksanıza o da çizgiden. Neyse yapacak bir şey yok. Baldi hocam merhabalar. Çok yakışıklısınız. Çok uzun boylusunuz. Kollarınız da kocaman. Çok kaslısınız gerçekten. Harikasınız hocam. Umarım defterleri toplayabilirim. Sınavınızdan geçebilirim. Hemen şöyle tıklayalım. Evet, ne diyor? beş artı iki. Bu kolay arkadaşlar. Tabii ki de yedi. Hemen yedi yazalım. bir eksi dört. Ne? Bunu nasıl çözeceğim? Şimdi birden dört çıkmaz ama eğer çıkartacak olursak eksi bir sayı olur. O yüzden ben buna eksi üç diyeceğim. Evet, doğru cevap. Oğlum dört eksi altı. Şimdi dörtten altıyı çıkartırsak eksili bir sayı olması gerekiyor. Ne? Eksi iki. Tamamdır. Geçtik. Oh be. İlk defterimizi aldık arkadaşlar. Tamamdır, bakın sol üstte de yazıyor zaten. yedi tane defter toplayınca zaten oyun bitiyor. Ama Tarık bana sadece üç tane topla dedi. Merhaba hocam. Teşekkür ederim. Çok güzel. Gerçekten bu parayla kendime cips alacağım. Çok sağ olun hocam. Şimdi burada ne diyor? Baldi bilmem ne diyor. Hemen arkadaşlar tıklayalım ve Baldi'nin sınavını geçmeye çalışalım. bir artı sekiz. Tabii ki de dokuz yapar arkadaşlar. üç eksi üç sıfır yapar. O bu ne? Bunu nereden bileceğim? Oğlum bunu bilemem ki. Salladım arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. I hear every door you open. Olamaz. Baldi şu an beni tehdit ediyor. Şimdi beni yakalamaya başladı. Aa! Sağ altta zaten kafası çıktı. Nerede bu adam? Nerede? Oh, orada arkadaşlar. Vallahi geliyor. Bak bak bak. Sopasını vura vura geliyor. Hemen arkadaşlar diğer sınıflara girip sınavları tamamlayıp defterleri toplamam lazım. Oğlum bu ne? <laughs>
Bence Ferited Baldi oyununda challenge'ı kaybedecek.
Evet şurada defter var, hemen gidelim arkadaşlar. Baldi geliyor. Hadi açtık defteri. altı artı beş on bir. altı artı dört on. Aa, bunu nasıl çözeceğim? sıfır yazdım arkadaşlar. Tamamdır. üç tane oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görevi tamamladık.
Oha vallahi helal olsun. üç tane defter topladı. Ama bu sefer gerçekten challenge'ı kaybedecek. <laughs> Ne yapacağımı iyi biliyorum.
Bu oyun ne alaka?
Evet, amacın evin içine girip korkunç komşudan saklanarak iki dakika geçirmek. iki dakika yakalanmazsan kazanırsın.
Aa, korkunç komşu orada. Baksanıza uyuyor. Neyse tamam tamam evin içine gireceğim. iki dakika geçireceğim.
Evet, kapıdan girdiğin anda dakika başlar.
Girdim. Vallahi girdim arkadaşlar, açıyorum kapıyı. Açtım Ferited ailesi. Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Bir ses geldi, bir şey oldu. Kafama su döküldü. Korkunç komşu tuzak kurmuş. Evin içinde, evin içinde arkadaşlar, tam olarak burada yatıyor. Şöyle girelim odasına Ferit. Aa! Aa! Olamaz dışarıda. Aa! Kovalıyor beni. Kovalıyor, olamaz. Olamaz oğlum, yakalanacağım yakalanacağım. Yakalanmamam lazım, yakalanmamam lazım ona. Onun evin içerisinde iki dakika geçirmem gerekiyor. Hemen gidiyorum. Evet eve giriyor, eve giriyor, eve giriyor. Onu korkutmamam lazım ya da onun dikkatini bir şekilde dağıtmam gerekiyor. Neyse eve girelim. Bizi yakalamamalı. Aa, gördü beni. Yine gördü, yine gördü. Dur kapıyı kapat. Anam yakalanacağım. Yakalanacağım. O ketçap fırlatıyor, domates fırlatıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Nimet o, nimet. Neyse arkadaşlar kaçalım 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 kaçalım. Oğlum bu delirdi bu korkunç komşu. Bak hala peşimde. Neyse evin içine gireceğim, saklanacağım şuraya. Hemen şuraya saklan saklan. Oğlum saklan saklan, geldi. Vallahi billahi geldi. Huu. Ucuz yırttık arkadaşlar. Oğlum çok korktum.
Nasıl gidiyor? Kaybedeceksin.
Hayır kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Çıkalım arkadaşlar, çıkalım şöyle. <gasps> Evin içinde, vallahi evin içinde. Aa, odasına girdim arkadaşlar. Deniz'in odasına girdim. Aa geliyor. Aa! O, orada orada. Aa burada. Hayır.
<laughs> Son bir dakika kala yakalandı.
Tarık ne olursun. Tarık ne olursun bir şans daha ver. <laughs> Kaybetmek istemiyorum.
Lütfen bir şans daha hak ediyorum bence.
Evet, artık bir daha Minecraft oynayamayacaksın ve Minecraft videosu çekemeyeceksin.
Hayır yapma. Arkadaşlığımız adına lütfen Tarık. İnsan bir şansı daha hak eder. Ne olursun hatasız kul olmaz. Yapma kardeşim. Bak o kadar yıllardır seninle arkadaşlığımız oldu. Bu kadar acımasız olma. Ne olursun bana bir şans daha ver. Bak sana yemin ediyorum bir daha aynı hatayı yapmayacağım, tamam mı? Bir daha yenilmeyeceğim. Bütün challenge'ları başaracağım.
Aa!
Tarık lütfen hıyı mıyı bırak hadi.
Anlaştık. Sıradaki oyun G T A beş.
Tarık bir saniye, benim niye beş yıldızım var?
Evet, amacın beş yıldızdan kaçmak. Hadi bakalım.
Aa, olamaz. Polisler arkamda. Ne yapacağım arkadaşlar? Kaçmam lazımdır. Onlara bomba fırlatacağım. Aa, Tarık bu nasıl bir challenge?
Hadi bakalım, lastiği de patladı.
Hayır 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 hayır. Şurada bir arkadaşlar tünel vardı. O tünele gireceğim. Tam şu soldaydı arkadaşlar. Girmem lazım. Lastiğim de patladı. İnanamıyorum. Ters trafikteyim şu an. Hemen şu sola gireceğim. Ve girdim arkadaşlar. Tamam başardım. Anam! Polis arkamda, polis arkamda. Hemen şöyle girelim. Oh vallahi geliyor arkadaşlar. Oh vallahi polis geliyor. Polis geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda yeraltı tünelindeyiz görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuradan gireceğim. Hemen şuradan gireceğim. Lastiğim de patladı. Evet işte bu. Yıldızlar gidiyor yavaş yavaş. Şimdi burada birazcık saklanmam lazım.
Hey, bu kadar kolay nasıl olabilir?
<laughs> Hadi bakalım Tarık, yıldızlar gidiyor kardeşim ve kaybediyorsun. Merhaba, kolay gelsin abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çalışanlara da selam verdik. Kolay gelsin dedik. Baksana şu anda resmen bir metro inşaatının altındayız. Böyle yer altındayız. Tünellerin arasındayız. Hemen şurayı park edeceğim ve bekleyeceğim arkadaşlar. Bakın polisler burayı bulamıyor. Anam metro geliyor. Baksanıza arkadaşlar metro geliyor. Az kalsın bizi çarpacaktı. Şöyle bekleyelim burada. Tamamdır, yıldızlar gitti.
Hayır, bu çok kolaydı.
<laughs> Beni yenemeyeceksin Tarık. İstediğin kadar challenge ver oğlum bana. Hepsini yapacağım.
Ee, sinirlenmeye başladım. Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum.
Var mı başka oyun Tarık'cığım? Özgüvenimi topladım. Bütün verdiği challenge'ları tamamlayacağım ve sen de beni Minecraft'a geri getireceksin. Bilgisayarımın üzerindeki hack'i kaldırıp Minecraft'ı tekrardan kuracaksın.
Hayır, bu gerçekleşmeyecek. Sıradaki oyunumuz Fall Guys. Bu oyunda kesin yenileceksin. Hadi bakalım, bitiremeyeceksin.
Hayır, bitireceğim. Fall Guys'tayız arkadaşlar şu anda. En önde ben varım. Hemen hızlı bir şekilde engelleri geçelim. Hızlı olmamız lazım. Koş. Olamaz oğlum, engel oluyorlar bana. Hemen geçelim şöyle. Yeşilli şu an önde Ferited ailesi. Amacımız Fall Guys'ı bitirmek. Anam burada şekerlemeler var. Şu şekerlemelerin arasından şöyle geçtik. Aa, işte bu. Şimdi buradan arkadaşlar dönen yerden geçiyoruz. Harika ilerliyoruz şu anda. Harika ilerliyoruz. Çekilin önümden. Çekilin önümden. Hop şöyle zıplayalım. Minecraft'a geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Minecraft'ı çok özledim. Tarık'ın verdiği görevlerin hepsini tamamlayacağım ve Minecraft'a geri döneceğim. Tarık hack işlemini kaldıracak.
Ee, Bir şans verdi ve pişman oldum. Hadi öl artık.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, top çarpıyor az kalsın. Yeniliyordum. Hadi kırk saniyemiz kaldı. Ve bitirdim. Woohoo.
Ee, yeter ama be. Hadi bakalım Fortnite. İki tane kill al da göreyim bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, Fortnite'da çok iyi değilim ama iki tane kill almaya çalışacağım. Hemen şuraya doğru iniyorum. Görevi tamamlamamız lazım arkadaşlar. Minecraft'a geri dönmek istiyorum.
Ha, bunu tamamlayamayacaksın ve kaybedeceksin oğlum.
Hayır, kaybetmeyeceğim. Şuradaki eve gideceğim arkadaşlar. Oradaki benzin istasyonuna birileri girdi. Ben de şu evden hemen lootlanacağım arkadaşlar. Silahımı bulacağım ve iki tane kill almaya çalışacağım. Umarım ölmem. Tamamdır, çatıya geldik arkadaşlar. Hemen şu çatıyı kıralım hızlı bir şekilde. Fortnite'da dediğim gibi o kadar da iyi değilim arkadaşlar. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hemen şöyle kıralım, tamamdır. Hemen şurada bir sandık var, açalım şu sandığı. Woohoo! İlk silahımızı aldık, ilk silahımızı aldık. Hemen şimdi koşalım ve kill almaya gidelim abi. Hemen koşalım ve kill almaya gidelim. Şurada iki tane oyuncu görmüştüm. Iı, al bakalım. Al buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum bir tane bile vuramadım. Bir tane bile vuramadım. Adam çok iyi oynuyor arkadaşlar adam. Harika oynuyor. İşte bu. Tamamdır. <laughs> Bir tane aldık. Sadece sadece bir tane kaldı.
Ay, nasıl olabilir?
<laughs> Görürsün oğlum sen. Aha, şurada oyuncular var arkadaşlar. Şurada var. Aha, tamamdır. <laughs> İki tane kill aldım, işte bu.
Ay, nasıl?
<laughs> Kazandım oğlum. Fortnite'ı da yendim.
Aa, yeter be. Oyun kalmadı. Tamam be, sen kazandın.
İşte bu be, başardık arkadaşlar. Baksanıza bilgisayarım düzeldi. Minecraft'ım açıldı. Tarık'ın verdiği bütün oyun challenge'larını sırayla başarıyla tamamladım. Şimdi onunla konuşalım şöyle, Minecraft'a geçiyoruz. Eee Tarık'cığım, performansım hakkında ne düşünüyorsun?
Eğer affetmeseydim o Hello Neighbor'da kaybetmiştin. Keşke affetmeseydim.
<laughs> Hack kaldırıldı arkadaşlar. Oh be, Minecraft'ımı özlemişim be. Yok abi, ben Minecraft olmadan yaşayamam arkadaşlar. Minecraft benim oyunum, benim işim. Şu ağaç, çimenler, evim. Of, burayı çok seviyorum. Bence gerçek hayattan daha iyi. <laughs> Sağa sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Minecraft'a geri döndük arkadaşlar. Minecraft'a girdik abi. Tarık bizi detoks yapmıştı ama detokstan kurtulduk çok şükür. Sağda solda iki tane video var, onları tıklayın. Tarık'ı verdiğin bütün görevleri tamamladık. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.